Na wala naxwazim. Na bira nedin çima bira ez saxlem herim wê dinyayê.
Organlarınızın bağışlanmasını ister miydiniz? Niye?
Yok yok.
Dema te vefat kir dixwaze organê te bidin hin kedî.
No.
Çima?
Diyarbakır Spor'un statını yapsınlar.
Öldükten sonra organlarınızın bağışlanmasını ister miydiniz?
<laughs> Bilmiyorum valla sen ne diyorsun Halime ne diyor bu? Hiç anlamıyorum.
Yok istem vermeyen kimse.
Niye?
Elə. Ya vermeyen insan kalmamış.
E ji ber çi tu naxwazî?
Ya naxwazim çima organa xwe bidim yekê dinê. Ew çi günah işlemiş ki dikeve estiyê me. Vallahi hani.
Evet xwazim. Valla ama çi be, böbrek be, kalp be, çi be. Ve xeyra me be.
Ez dixwazim. Kîjan xwestin?
Kalbimi falan bağışlardım.
Yok.
Neden peki?
Organlarım değerlidir.
Bilmiyorum ki sanki ana özeli sanki biraz. Herhalde kendi tek parça görmek istiyorum.
İsterim tabii, ne var? İnsan artık ölmüş mü?
Valla yani öldükten sonra yani isterim, niçin istemem. Ne yapacağım burada? Vallahi.
Hangi organlarınızı bağışlardınız?
Vallahi her şeyimi bağışlarım.
Ama ême çûn bira organê min kişa bira û ji xêra min bira belkî wê dinyê ji me re hem dinyê tu xêr nedî.
İsterim tabii.
Hangi organlarınızı bağışlardınız?
Bütün organlarımı. Göz, kalp, mide, her şeyimi. İnsanlar bir kalp için, bir göz için ölmesinler. Benim kız kardeşim böbrekten vefat etti. Keşke o zaman organ nakli bu kadar revaçta olsaydı 28 yaşında ölmezdi.
Sağlam olan bütün organlarımı bağışlamak isterim. Çünkü bir can kurtarmaktır o da.
Organ yetmezliğinden dolayı onlarca insan ölüyor, yüzlerce insan ölüyor. İnsanlar neden organ bağışından bu kadar geri çekiliyor, ailelere izin vermiyor?
Şöyle söyleyeyim, bizde geri zihniyet var. Büyüklerimiz ekseriyet istemiyor. Ama bence can kurtarmadır. Sağlam organlarımızı bağışlamak gerekiyor.